Herkese selam, ben Selin. Çok uzun zamandır Instagram'ımı yağmura tutan soru cevap videosunu sonunda çekebiliyorum. Çünkü malum koronavirüsü hepimizi eve hapsetmiş durumda. Soruların bir kısmını not aldım, okuyarak cevaplayacağım. Bir kısmını videonun altından cevaplayacağım. Çok büyük bir kısmını da zaten yanıtladım. Instagram'dan her yazana cevap verdim. Bakalım genel itibariyle sorulan soruları cevaplamaya çalışacağım. Bu paylaştığım videonun altında yine siz merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. O zaman başlayalım. Nota bilgim yok, olmak zorunda mı? Nota bilgin olmak zorunda. Çünkü devlet konservatuarlarının da, güzel sanatlar fakültelerinin de sınavlarında dikte ve solfejler oluyor. Kaldı ki nota bilginizin olmaması mümkün de olmamalı. Çünkü belli bir seviyede enstrüman çalıyor olmanız gerekiyor bu sınavlara girebilmek için de. O yüzden nota bilginiz olmak zorunda. Kendi çalgımız haricinde kesinlikle çalmayı bilmemiz gereken bir enstrüman var mı? Hayır, yok ama mesela yine üniversiteden üniversiteye değişiyor bu. Bizim fakültede performans bölümüne 1 yıl, müzikoloji bölümüne 2 yıl temel piyano eğitimi zorunludur. Onun dışında bir ana çalgımız olur. Tabii ana çalgınız piyano da olabilir bu arada. 2 yıl ben müzikoloji olarak temel piyano eğitimi aldım. Sonrasında isterseniz seçebiliyorsunuz da. Popüler parçalar çalabilir miyiz sınavda? Genel itibariyle bunun bütün üniversitelerde kabul görmediğini biliyorum. Her liseden konservatuvara hazırlanılır mı? Evet, hangi liseden mezun olursanız olun konservatuvara hazırlanabilirsiniz. Bütün enstrümanları çalmamız zorunlu mu? Ben bu soruyu soran arkadaşla konuştum. Gerçekten de bütün enstrümanları çalmanın zorunlu olduğunu zannediyormuş ve aynı zamanda öğrencilerin her enstrümana sahip olduklarını zannediyormuş. Umarım benimle dalga geçiyordur. Başka bir şey diyemeyeceğim yani bu soruyla ilgili. Sadece sesim güzel, sınavda enstrüman çalmam zorunlu mu? Bu 2 yılda gerçekten sınava sadece sesiyle girmek isteyen de çok fazla kişi olduğunu gözlemledim. Yine üniversiteden üniversiteye değişiyor. Enstrüman çalmanın çoğu üniversitede zorunlu olduğunu biliyorum ama. Sesim güzel değil, sadece enstrüman çalabiliyorum. Sorun olur mu? Hayır, sorun olmaz. Yani ses güzelliği kavramı da çok göreceli bir kavram aslında. Sizin sesinizle ilgili bir iddianız yoksa zaten sınavda, çünkü sınavda birçok üniversitenin sınavında türkü vesaire bir şeyler seslendirmemiz isteniyor bizden. Dediğim gibi sesinizle ilgili özel bir iddianız yoksa ton dışına çıkmamanız vesaire, bunlara dikkat edilecektir. Ses renginize dikkat edilmeyecektir. Önemli olan çaldığınız enstrümandır orada. Müzik öğretmenliği ataması iyi mi? Müzik öğretmenliği ataması hakkında hiçbir fikrim yok. Müzik öğretmenliği okumuyorum.
Bu tamamen tecrübeyle sabit cevap verilebilecek bir soru olduğunu düşünüyorum. Sadece duyduğum kadarıyla emin değilim. Çok yüksek puanların istenmediğini biliyorum. Sınava katılanların çoğu Güzel Sanatlar Lisesi'nden mi olur, şansım azalır mı demiş biri. Bu endişe sınava hazırlandığım dönemde bende de çok vardı. İşte herkes Güzel Sanatlar Lisesi çıkışlı olacak ama ben işte Anadolu çıkışlıyım, ne olacak falan diye çok fazla pimpirikleniyordum ve endişeliydim açıkçası. Yani tamamen sizle alakalı bir durum olduğunu ben gözlemledim sınava girdiğimde. Birincisi benim girdiğim yıl Güzel Sanatlar Lisesi çıkışlı olanların sayısı daha azdı. Yani diğer üniversiteleri bilmiyorum tabii ki. Ama çoğu zaman bence GSL çıkışlı olmayanlar daha fazla oluyor sınavda. Şansım azalır mı? Azalabilir ama artabilir. Yani çünkü benim çok tanıdığım var Güzel Sanatlar Lisesi çıkışlı olup kendini bir noktaya kadar geliştirebilen. Bu tamamen kişisel bir şey. 4 yıl o okulu okumuş da olsa kişinin kendini ne kadar geliştirdiğiyle alakalıdır bu. O yüzden şansınız artabilir. Sadece Güzel Sanatlar çıkışlı olanların bilgi birikimlerinin dışında olarak şöyle bir artıları var. Sınavda artı 10 puanları var. Bunu biliyorum. Bizim üniversitede 10 puandı. Genel sanıyorum ki bütün üniversitelerde de öyledir diye düşünüyorum. Yine araştırabilirsiniz. Başka ne varmış? Zor eserler şansımı artırır mı? Zor eserler bence artırmaz. Çünkü öğrenciler genelde çok zor bir eser seçip, kendi seviyelerinin üstünde eser buradaki kastım, seçip kendilerini çok zorluyorlar. Sınavda da çoğu zaman batırıyorlar tabiri caizse. Benim fikrimce kendi seviyenizde bir eseri düzgünce icra etmeniz. Çünkü zannetmiyorum ki hiçbir sınav jüri üyelerinin ama onun eseri çok zordu, o yüzden olmadı dediğini. YKS'den yeterli puan aldıktan sonra yetenek sınavının tarihi hemen belli olur mu? YKS bu soru hangi yıl geldi bilmiyorum. Eminim şu an ismi başkadır. Yetenek sınavının tarihi hemen belli olur mu demişti. Bu da Google'lamanız gereken bir soru olduğunu düşünüyorum. Ya bunları ben bilemem. Her üniversitenin her tarihi farklı. Hepsi farklı zamanlarda sınav tarihlerini açıklıyorlar. Kimi bir yıl öncesinden açıklıyor neredeyse. Kimi 2 ay kala açıklıyor. O yüzden bu tamamen sizin sınavına girmeyi kafaya koyduğunuz üniversitelerin sitelerine giriş çıkış sayınızla <laughs> alakalı, sürekli yenileme söz konusu sayfayı. Halk eğitim piyano belgem var. Sınavı kazanabilir miyim? Bu da gerçekten sorulan bir soru. Halk eğitim piyano belgesi hiçbir önem arz etmiyor yetenek sınavlarında. Tamamen sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğinizle alakalı. Belge hiçbir işe yaramıyor yani. Enstrüman istemeyen üniversiteleri listeler misiniz?
Hayır, listeleyemem. Çünkü benim işim bu değil. Google'a tek tek üniversitelerin ismini yazıp Güzel Sanatlar yetenek sınavı yapacak olan veya konservatuar yetenek sınavı yapacak olan üniversitelerin isimlerini yazıp tek tek araştırıp öğrenmeniz gerekiyor. Dil veya TM'den yetenek sınavına girilir mi demiş. Zaten yukarıda da cevap verdiğim gibi hangi bölümden olursanız olun yetenek sınavına girebilirsiniz. Şimdi birazcık da yorumlarda vardı diye hatırlıyorum. O yüzden videomun altındaki yorumlardan cevaplayacağım. Girelim. Solfej ve dikte bilmeyen bir insan geçemez diyorlar. Diyorların da dışında arkadaşlar nota bilginizi geliştirmeniz lazım, şart, zorunlu. Solfej ve dikte sınavları zordur. En önemli bölümlerinden biridir yetenek sınavlarının. Kaçırdığın bir şey var Selin bence. YKS birçok şeyden önemli. Neredeyse çok az yetenekli kişiler YKS sayesinde herkesin önüne geçiyor. Bu sınavın en büyük anahtarı YKS'de demiş. Çok fazla katılmıyorum. Evet, YKS önemli. Beni de çünkü sıralama olarak çok yukarı taşımıştı. Sıralama olarak aşağıda indirebiliyor çok düşük olduğu zaman. Ama %50 %50 diyebiliyorum. Değişmiş de olabilir. Araştırmak lazım. Merhaba, üniversiteler ile ilgili bilgi verir misiniz? Bir de Bartın Üniversitesi hakkında bilgilendirir misiniz? Bilgilendiremem çünkü benim işim bu değil. Üstüne basa basa söylediğim gibi üniversitenin ismini yazıp sitesinde sürekli güncellemeleri takip etmeniz gerekiyor. Çok fazla üniversite taban puanlarında çıkmıyor. Hangi bölümü yazacağım tercihe? Taban puanları sanırım şeyden bahsediyor. Normalde işte bu PDR olsun, tıp olsun vesaire taban puanlarının yazdığı listeler oluyordu diye hatırlıyorum. Lise sonunda ben de bakıyordum. Onlardan bahsediyor. Onlar da çıkmaz. Evet, ben de hiç gördüğümü hatırlamıyorum. Ya siz direkt dediğim gibi üniversitenin ismini Google'a yazıp üniversitenin sitesinde araştırmanız lazım. Kompozisyon kısmını nasıl çalışmamız gerekiyor? Ben bunun anahtarının genel kültür ve merak olduğunu düşünüyorum. Kitap okuma olduğunu düşünüyorum. Müzik teorisi üzerine kaynak önerebilir misiniz? Bir sürü kaynak var. Bununla ilgili kitaplarımı paylaştığım bir video çekebilirim. Siz hazırlanırken hangi kaynaklardan yararlandınız? Kompozisyon için baktığım kaynak Ahmet Say'dı. 2 ses, 3 ses, 4 ses, bunları söylediğimizde notaları söyleyecek miyiz demiş. Hayır, notaları söylemeyeceksiniz. Önce piyanodan tek bir sese basacak size. Siz onu muhtemelen görmeyeceksiniz. Görseniz bile Önemli olan sizin orada na hecesiyle kim üniversite la, kimi a diye istiyor. Önemli olan sesi doğru vermeniz. Notanın ne olduğunu söylemeniz değil. Onu da zaten özel kulaklar cevaplayabilir. Halk eğitimde piyano eğitimi aldım. Söylemişsin. Benim piyanom yok. Halk eğitimde piyano nasıl öğrenebilirim? Kaç yılda öğrendin? Öncelikle kaç yılda öğrendin? Bu çok kişisel bir süreçtir. Tamamen sizin çalışma disiplininizle alakalıdır. Bir. İkincisi de piyano nasıl öğrenebilirim halk eğitimde? Piyanom yok. Piyanonuzun olması gerekiyor. Şu anda ben de bu işi yapıyorum. Bir sürü öğrencim var. Piyanosuz ilerleme kaydetmeniz çok zor. Sağlık raporu gerekiyor mu? Görme problemim var benim demiş. Bununla ilgili hiçbir ayrıntı hatırlamıyorum şu anda. Sağlık raporu gerekiyorsa. Yani hiç zannetmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Barajdan daha fazla puan almak önde tutuyor mu? Evet, sıralamayı yükselttiği doğru. İzlerken bile gerildim demiş biri. <laughs> Bütün moralimi bozdunuz, tebrik ederim demiş Polatca. <laughs> Polatcığım. Selin merhaba. Bu sene biliyorsundur belki özel yetenek sınavları kalktı. Hangi okullar kaç puanla alıyor? Yetenek sınavları tamamen kalktı. Biraz parlaklığı kısacağım. Baraj puanları nedir? İnternette çok karmaşık bilgiler var. Güncel şeyler bulamadım. Çok da anlamadım açıkçası. Biraz aydınlatır mısın demiş. Şimdi bu soruyu Senasu 2 ay önce sormuş. 2 ay öncesi çok ara bir dönemdir. Üniversitelerin sitelerinde güncel bilgiler bulamayacağınız bir dönemdir. O yüzden de bulamamıştır. Hangi okulların kaç puanla aldığını ben bilemem. Ben bilemem. Evet. <laughs> Özel yetenek sınavları kalktı. Bununla ilgili haberi okudum. Müzik bölümlerine değil başka bölümlere kalktı. Onu da iyi araştırmanı öneririm. Baraj puanları nelerdir? Üniversiteden üniversiteye değişir. Abla, müzik kulağı zayıf olan birisi nasıl kulağını geliştirebilir? Şimdi şöyle, benim sınava hazırlandığım dönemde arkadaşım Onur Fidan bana demişti ki duyduğun her sesi taklit et. Sokakta duyduğun araba sesini, kuş sesini, ağaçların böyle birbirlerine değdiklerinde çıkardığı o yaprak seslerini, yıldırım sesini, her şeyi taklit et, böyle gelişir demişti. İlk baş çok anlamsız gibi geliyor, hiçbir şeyi beceremiyormuşsunuz gibi geliyor. Zamanla çok güzel oturuyor. Ben çok şey borçluyum bu nasihat mı denir <laughs> artık. Buna çok şey borçluyum. Tavsiye ederim o yüzden. Merhabalar, teşekkürler bilgilendirdiğiniz için. Benim çok fazla sorum var aslında ama şunu sormak istiyorum. Güzel Sanatlar Fakültesi ve konservatuvar arasında ciddi bir fark var mı? Var. Birinde özellikle enstrüman ağırlıklı eğitim görüyorsunuz konservatuvarda. Güzel Sanatlar Lisesi hakkında bilgi verir misiniz? Veremem çünkü Güzel Sanatlar Lisesi çıkışlı değilim.
Lütfen bakar mısın? Çok konuda yardım istiyorum senden demiş. Başka bir şey dememiş. Lise giriş sınavında dikte solfej var mı? Hiçbir fikrim yok. Merhabalar, kendi bölümünüz olan müzikoloji bölümü hakkında daha detaylı bir video çekebilir misiniz? Bunu çekebilirim. Olabilir, evet. Kocaeli Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümü var mı? Sanıyorum var. Hiç emin değilim. Yine bu Google'a yazdığınızda çok rahat cevabını alabileceğiniz bir soru. Solfejde ne soruyorlar demiş. Solfejde benim sınavım da şöyleydi. Şerit şeklinde kesilmiş birçok farklı kağıt vardı. Üstleri kapalı, göremiyorsunuz. Hepsinde bir işte 4 ölçülük müydü, 8 ölçülük müydü hatırlamıyorum. Bir parça solfej, ufak bir melodi yazılı. Onu okumamız isteniyor. Tonu veriyor tabii ki. Yani tonu veriyor derken tona girmemizi sağlıyor. Tonu bize soruyor. Önerdiğin üniversite var mı <laughs> demiş. Kocaeli Üniversitesi. Bazı üniversitelerde genel kültürü sözlü ifade değerlendirilmesi yer alıyor. Ve ne tarz sorular sorulur bilgilendirirseniz sevinirim demiş. Tek bir yetenek sınavına girdiğim için bir fikrim yok. Ama muhtemelen yani genel kültür, şöyle bizim sınavda da şöyle olmuştu. Hepimize bir iki soru sormuşlardı işte mesela örneğin modülasyon ne gibi veya Türk beşlerini sayınız gibi. Ama bu tamamen genel kültür ya. Spesifik çalışın diyebileceğim hiçbir şey yok. Bu merakla, okumakla alakalı bir durum. Ben de şu an sınava hazırlanıyorum. Ama şunu soracağım. Geçen sene Sakarya sınavına girdiğimde ilk sınav kulak sınavıydı. İkincisi icra sınavı. Fakat ilk sınavı geçersen icra sınavına girebiliyorduk. Doğru. Peki bu icra sınavında enstrüman çalmadan Türk halk müziğinde eser okusak olmuyor mu? Gerçekten bilmiyorum. Ama hatırladığım kadarıyla Sakarya Üniversitesi'nin sınav yönergesinde eğer ki enstrüman yazıyorsa, ki yazıyor diye hatırlıyorum, enstrüman çalmanız gerekiyor arkadaşlar. Üniversite olarak konservatuar ya da güzel sanatlar istiyorum. Evet ama sadece bateri çalıyorum. Sence ne yapmam gerekiyor? Evet, bu da bir soru. Gerçekten önemli bir soru. Bateri çalınmıyor sınavda. Sınav yönergelerinde hangi enstrümanları istedikleri yazıyor. Oradan bir enstrüman çalmanız gerekiyor. Müzik öğretmenliği için 4 senelik mi 2 senelik mi okumak gerekiyor? Konservatuar. T'nin yanında ne varmış? 4. T sene yazmış çünkü. <laughs> Konservatuar Güzel Sanatlar 4 yıl, müzik öğretmenliği de 4 yıl. Gözünüzü seveyim, Google'a yazın. Benim hayalim müzik öğretmeni olmak deyip bazen gerçekten çok basit konular hakkında bir fikriniz olmuyor olabiliyor. Ki bu soru yeni gelmiş bu arada. 18 saat önce diyor. Lütfen birazcık daha bilgi sahibi olmaya çalışın.
Sen adamsın <laughs> abla demiş. Sınavı kazanmak çok zor mu? Müzik öğretmenliği ataması iyi mi? Bilmiyorum. Zorluk da göreceli bir kavramdır. Hafızam dolmak üzere, çok fazla uzatamayacağım. Bu arada bu videomun altına yine kendim bir başlık açıp oraya soru sormanızı isteyeceğim. Daha ayrıntılı sorular sorabilirsiniz. Ben de araştırıp dönerim. Tekrar bir soru cevap yapabiliriz. Onun dışında ne yazmışlar? Ben bu yıl Başiskele Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandım. Birinci <laughs> olarak demiş. Tebrik ederim. Müzikoloji bölüm dersleri nelerdir diyor. Müzikoloji ile ilgili ayrı bir video çekeceğim zaman bunları da size aktarırım. Hatta sistemden açıp seçme olanağınızın olduğu bütün dersleri de gösterebilirim size. Yetenek sınavına girmek için, yani senin bölümüne girmek için enstrüman bilmekte gerekir mi yoksa sadece sesle de girilebiliyor mu? Bununla ilgili de cevap verdim. 180 ve üstü almak mı zorunlu diyor. Üniversiteden üniversiteye değişiyor. Yaş sorunu. Yaşım 25 demiş. Bu da üniversiteden üniversiteye değişiyor ama birçok üniversitede yaş sınırı yok. Olsa da üst sınırlar var. Ama tabii ki 25 yaş üstü almayan üniversiteler var. Genelde tiyatroda falan sorun oluyor ama. Yine hep sesim güzel ama çalgı aleti çalmayı bilmiyorum diyorlar. Şimdi sesinizin güzel olması çok güzel, yeterli de ama bunu diyen kişilerin birçoğunda şunu gözlemliyorum ben. Sesleri güzel ve sadece popüler parçalar söylüyorlar. İşte Aleyna Tilki söylüyorlar vesaire söylüyorlar. Müzik hakkında başka hiçbir fikirleri yok, nota bilgileri yok ve hayallerinin müzik öğretmenliği olduğunu söylüyorlar. Arkadaşlar, öncelikle müziğin ne olduğunu birazcık daha içine girerek öğrenmeniz gerekiyor. Tek söyleyebileceğim şey bu şu anda. Bir de bana abla hangi enstrümanı çalmalıyım diye sorular geliyor. Sizin hangi enstrümanı çalacağınıza ben karar veremem. Kimse karar vermemeli. Hangi enstrümana kendinizi yakın hissediyorsanız ona başlamalısınız. Tabii ki yaş faktörü de önemli burada. Belli bir yaştan sonra bazı enstrümanlar birazcık hayal olabiliyor. Varsa hocanız, ki bence olmalı, müzik öğretmeninizle beraber bir karar verebilirsiniz diye düşünüyorum. Başka soru şu anlık sanıyorum ki cevaplamadığım soru yok burada. Birçok sorunu da alttan yanıtlamışım zaten. O yanıtlara da bakabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şu anda bu şekilde, bu kadar. Kafanızdaki birçok soruya cevap verebildiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi aklınızdaki kalan diğer soruları lütfen videonun altına yazabilirsiniz. Hem oradan yanıtlıyorum. Çok birikiyor olursa zaten video çekerim yine. Müzikoloji bölümüyle alakalı da video çekmeyi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum.